Zeynep ne yapıyorsun kızım? Otursana.
Ya benim çok e, sevdiğim bir dizi var da onu izlerken yiyeyim dedim. Ne oldu?
Hepsini sen mi yiyeceksin bunun?
Ee, şey ben bütün gün bir şey yemedim de biraz <laughs> açım. Çok açım herhalde yerim yani.
Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Ne yapıyorsun sen? Hı?
Hiç.
Ver şunu bana. Çok mu komik sanıyorsun?
Çok hoşmuş. Yani dağınık olmasaydın batmazdı ama.
Batıyorsa al koy kenara. Ne oynuyorsun elinde?
Spagetti mi yiyeceğiz?
Evet canım, beğenemedin mi?
Ya, beğenemedim.
O zaman aç otur sen, ben yerim.
Aynı tabaktan mı yiyeceğiz?
Evet, aynı tabaktan yiyeceğiz. Annemler anlamasın diye aynı tabağa koymak zorunda kaldım canım.
Hı. Ama iki çatal var.
Çok konuşma da yemeğini ye hadi.
Sosu da çok harika olmuş.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç. Güzel romantik bir an olabilir de. Ama tabii Bora var.
Bora tut şunu, tut tut tut. Ay çok ayıp oldu çocuğa ya. Of. Özür dilerim. Ailevi bir mesele çıktı, gelemiyorum.
<laughs> Bence mesaj atmam da daha bomba. Tam mesajla ayrılan tipler gibi.
Ne yapayım yani, çocuğun yüzüne bakarak yalan söyleyemezdim.
Doğruyu söyleyebilirdin. İstersen ben konuşayım. Ha? Galiba seninki arıyor.
Ya.
Benim Kerem.
Ya hayır anlıyorum Zeynep de yani ne oldu?
Ee, yani ben pek anlatmak istemiyorum şu an.
Hayır belki yardım dokunabilir.
Yo yo ben hallediyorum bir şekilde.
De Zeynep'ciğim hani böyle durumlarda mesaj atmak yerine arayabilirsin. Çok zor değil.
Evet, çok haklısın. Gerçekten çok haklısın. Kusura bakma ama şey yani o an pek e, konuşabilecek durumda değildim.
Tamam peki.
Tamam ama görüştüğümüzde anlatacağım söz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.